Arkadaşlar Meyra nerede ya? Mutfakta yok. Oyuncaklarını da buraya atmış. Allah Allah. Dur bir de diğer taraflara bakayım ben. Aman Allah'ım, şu odanın haline bakın, bu kız nerede ya? Hii, burada da yok arkadaşlar. Allah Allah, bahçeye ineceğim diyordu bu. Yoksa bahçeye mi indi? Bir de salona bakayım ben.
Aa, bizi bunu takayım bakalım. Bir yere gidecek miyim? Güzel kulaklık, bahçeye inmek istiyorum. İndirir misin beni bahçeye?
Aa, burada da yok. Ecrin de yok. Meyra da yok. Allah'ım ya. Neredeler bunlar ya? Hii, sihirli kulaklık. Aman Allah'ım, bahçeye mi indi acaba? Ecrin, Ecrin, Ecrin de yok arkadaşlar ya. Kimse yok burada ya. Allah Allah, salona tekrar bakayım ben Ecrin'e ya.
Acaba sihirli kulaklık mı? Keşke sihirli kulaklık olsa da aşağı dışarı insem. Hadi sihirli kulaklık beni bahçeye indir.
Aman Allah'ım, ikisi de yok ya bunların. Aa, nerede bunlar? Aa, ne yapıyorsunuz siz orada kızlar? Ne yapıyorsunuz?
Dışarıya ineceğim dedim de buraya gelmiş. Esra teyze kulaklığı dedik.
Sihirli kulak
Sihirli kulaklık bizi aşağı indir dedik. Biz de masanın altına girdik.
Sizi sihirli kulaklık yanlışlıkla masanın altına mı getirdi kızlar?
Evet.
Aa, sakın bir daha bu kulaklığı kullanmayın. Bak yanlış yerlere götürüyor sizi.
Tamam.
Sakın ha. Ben bu kulaklığı alayım da saklayayım. Olur mu? Aa.
Ablam da sihirli bahçeye inmiş.
Aa, sakın siz denemeyin bak bunu. Siz yanlış sihir yapıyorsunuz, tamam mı? Zaten ben o kulaklığı sakladım.
Meyra, sihirli kulağı senden sonra ben takacağım. Annem duymasın, annenden gizli gidelim, tamam mı? Tamam. Sihirli kulaklık beni aşağı gönder hemen. Sihirli kulaklık sıra bende. O zaman sihirli kulaklık beni de bahçeye indir.
Aman Allah'ım, bunlar yine kulaklığı bulmuşlar, sihirli kulaklığı. Hii, acaba şimdi nereye gittiler yanlışlıkla? İnanmıyorum, bu kızlar nerede ya? Bu kulaklık başıma iş açacak benim. En iyisi bunu götüreyim. Toprağa gömeyim ben. Şu kızlara bir bakayım. Siz ne yapıyorsunuz burada?
Sihirli kulaklık bizi kapının arkasına yönlendirdi.
İnanmıyorum size ya.
Bir daha deneyebilir
Bu kulaklığı artık toprağın altına gömeceğim.
Hayır.
Çünkü sizi sürekli yanlış yerlere götürüyor.
Bir daha deneyelim. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Unutmayın.
Siz de Meyra ile benim gibi sihirli şeyler kullanmayınız.
Evet.
Yanlış bir tuşa basarsanız belki daha kötüsü de olabilir.
Sizi çok seviyorum. Hoşçakalın.